Dur kızım dur. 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 Gel. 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 Vay. Vay vay vay. Vay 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 vay. Vay vay vay. Vay vay vay. Vay vay vay, dur dur dur. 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 Dur dur dur. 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 Dur dur. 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 Dur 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 ya dur. Buraya çıkamaz ki. Bunlar buraya atmışlar ya. Gel gel dur. Gel. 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 Gel gel gel. Gel. Dur dur kızım dur. Dur sakin ol. Sakin ol, şunlar bir yesin. Abo. Kurban olurum. Kurban olurum. Dur bir dur bir dur dur. Dur. Dur dur dur. Dur. Dur dur. Dur. Dur dur. Allah sizin belanızı versin. Onun bunun çocukları. Allah sizin belanızı versin. Gel, gel. Gel, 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 gel. Dur, sakin ol. Sakin ol. Dur, şeyin altında da var herhalde de kımıldayamıyorum. Dur. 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 Onun bunun çocukları. Şunları ne diye ayırsınız lan anasından neyi? Hayır mübarek gün bizi günaha sokuyorsunuz.
Ses geliyor zannettim de. Vay kurban olurum. Siz yaradan. Tamam, size de yemek vereceğim, dur. Ya vay garibim vay. Vay gariplerim vay. Vay gariplerim vay. Şunlara lan. İşte güçleri bunlara yetiyor. Dur kızım. Bir yaklaşmayın da bunlar bir yesin yemeğini. Tamam. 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 Üşümüş. Gel. Dur. Ya. Hı. Hadi bakayım. Tamam. Tamam. Azıcık da ye. Azıcık ye. Azıcık ye. Hadi. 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 Veteriner amcaya götüreceğim seni. Hadi. Hadi. Allah'ım neler oluyor, kurban oldum Allah. Neler oluyor ya Rabbi. Neler oluyor ya Rabbi. Neler oluyor ya Rabbi. Alacağım, bunları da alacağım. Rahatladın mı biraz? Hadi. Hadi. Hadi, çok mu üşüdün?
Tamam, tamam hadi. Tamam, tamam. Dur. Dur. Şuraya koyayım seni. Korkma, tamam. Tamam. Hadi bismillah, bismillah. Ha. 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 Kurban olurum seni yaradana. Tamam. Tamam, tamam. Eve gidiyor, tamam. Tamam. Ya. Aman, tamam, tamam, tamam. O ne lan? Kurt mu lan? Kurt sen bari dur ya. Senin derdin bir ayrı ya. Tamam kızım, tamam. Allah'ım nereden yakın giderik? Şuradan. Bak şuradan. Tamam, tamam. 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 Az kaldı bak. Tamam. Tamam, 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 az kaldı bak. Kurban oldum Allah'ım, son anda ya, son anda. Ama benim aklıma geliyor ki biri bunu suyun içinden çıkarmış gibi geliyor bana. Değilse o oradan nasıl geri içine düşecek, geri aşağı inecek? Emin değilim. Hani şu mübarek gün sadece aklıma o geliyor. Tamam. Tamam yavrum, tamam. Tamam, veteriner amcaya da götüreceğim seni, tamam. Kurban olurum sizi. Sizi var ya anadan babadan böyle ayırıp da.
Anne olsa bu kadar aç kalmazlardı. Anne olsa suyun içine girmezlerdi. Anladınız mı? Kurban olurum seni yaradana. Şöyle arkadaşlar, üzerindekini çıkardım da. Tamam, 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 tamam. Tamam, tamam. Tamam. Acıktın mı? Hemen sana yemek vereceğim, hemen. Dur. Yemek vereceğim sana, dur. Allah canını almasın. Gel bakalım. Ha, tamam, tamam, tamam. Geçti, geçti. Tamam, geçti, geçti. Geçti. Bak buraları üşütün bak. Tamam. Buraları üşütme. Tamam. Tamam. Rahatladın mı biraz? Biraz rahatladın mı? Biraz. Şu mübarek günler yüz hürmetine kim attı sizi oraya? Onlara çok beddua. Estağfurullah, estağfurullah. Allah'ım, Allah'ım, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Onları şikayet edin yaradan, oldu mu? Ha?
Ay kurban olurum seni yaradana. Tamam. Tamam. Yemek yiyeceğiz ama birkaç dakika sonra, tamam? Biraz daha kendimize gelelim. Hadi biraz ye. Tamam. Kurban olurum seni yaradana. Kakasını yapmış. Hadi, hadi biraz ye. Hadi bismillah. Hadi bir tane ye.
Tamam, tamam, biraz daha uyusun. Yemezse kliniğe gideceğiz. Üşütmüş ki kakasını yapmış. Oğlum seni yaptı. Tamam, özür dilerim, tamam, tamam. Tamam, daha kakamam, tamam.
Anne, bana pizza aldın mı?
Tamam, tamam. Kardeşlerini mi arıyorsun? Ya bizde birkaç gündür bir anormallik var ya. Vallahi var ya. Şuna bak, 9 kilometre kalmış gider yakıt göstergesi. Yakıt almayı unutmuşuz. Kırşehir'e gidiyoruz. İleride yani geri döndüm geliyorum. Petrol yok. Neredeyse 30-35 kilometre petrol yok. İşte kafa gitti. Geri döndüm. Yani geldim göre geri döndüm. Allah kimseyi şaşırtmasın. Yani kafa kalmıyor. Tamam.
Hey. Hey, hem annen gitti hem kardeşlerin değil mi? Tamam, götüreceğim seni kardeşlerine, merak etme, tamam? Ama önce tedavi olmamız lazım. Tamam mı? Şuna bakın. 7 kilometre var yakıt göstergesi. Şimdi buradan bu yön Kırşehir. Burası Ortaköy yönü. Yakıt almadan çıkmışım. Kafa ne kadar döndü? Allah kimseyi şaşırtmasın. Bu ara normal değiliz. Sen ne arıyorsun lan? Tamam. Kardeşlerini mi arıyorsun? Gözün açıldı. Yemek yemeyince arkadaşlar, anladınız mı? Tamam. Geri şeye döndüm. Geri Ortaköy'e döndüm. Şimdi şey bulamam. Ne onun ismi? Yakıt bulamam. Yolda kalırım. Şuna bak, 7 kilometre gider göstergesi var. Hı. Tamam, tamam. Tamam, tamam bak. Hemen veteriner amcaya gidiyor. Şurup verecek sana. Battı balık yan gider. <laughs> Tamam, tamam, tamam. İşin rast gelsin. Tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
600 verecek. Yani sen kendi kartından ver.
Evet, aynen öyle.
Tamam, az kaldı.